Kilidi kesecek ya da kıracak bir şeyler bulmamız lazım.
Bu aptal Duru'nun suçu. Başımıza ne geldiyse onun yüzünden geldi.
Kızın ne suçu var? Haksızlık etmiyor musun? Aramızda hangimiz şifacı olsa onun peşine düşeceklerdi.
Ya onu demiyorum. Orası tabii öyle de tedbirsizlik edip o aptal çocuğu evimize getirmeseydi yakalanmayacaktık.
Hangi çocuğu? Neden bahsediyorsun sen?
Erkek arkadaş işte, büyük abinin adamı çıktı.
Kim büyük abinin adamı? Anlatsana ya.
Ya sabah çocuğun teki geldi. Duru'yla mı ne çıkıyorlarmış. Çocuk gider gitmez de zaten bu herifler beni paketlediler. Sonra da o çocuğu büyük abinin yanında gördüm işte. O sattı bizi.
Kim bu çocuk? Tanıyor muyuz?
Ya yok mu işte o partideki şekilsiz vampir kılıklı herif?
Savaş.
Ha Savaş.
Allah kahretsin. Ben Tilki'ye söyledim. Ona güvenme dedim. Ama beni dinlemedi. Kardeşine güvenme dedim.
Nasıl ya? Savaş Tilki'nin kardeşi mi?
Allah kahretsin. Tilki ona güvenmişti. Yıkılacak şimdi. Öküzdür möküzdür ama yumuşacık bir kalbi vardır tilkinin. Gerçi kesseler bunu itiraf etmez, o ayrı. İçindeki iyiliği, saflığı gösterecek diye ödü kopuyor. Kim azıcık duygusallık gösterse hemen atıverir kendini ortaya onun için. İki yüzlülüğe, oyuna, yalana kafası basmaz ki hiç onun. Savaş ona onca kötülük etti. Özür dilerim abi deyince yaptıklarının hepsini unuttu bizim öküz. İnandı kardeşine. Daha doğrusu inanmak istedi. Onun da kendisi gibi tertemiz bir kalbi olduğuna inanmak istedi. Ben çok şanslı bir kızım biliyor musun? Çünkü dünyanın en iyi insanı sevdim. Sen de korkma. Ben inanıyorum. Sonunda mutlaka iyiler kazanır. Biz kazanacağız.
Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Ne oluyor ya? Nereye gidiyoruz?
Tebdili mekanda ferahlık vardır. Hadi bakalım biraz yürüyüşe çıkalım.
Ya çabuk ol hadi hadi.
Geldim geldim. Akıllı olun. Öldürtmeyin kendinizi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.